Yaklaşımımız şudur. Türban sorunun şimdiye kadar çözülme, çözülmesinin gecikmesinin nedeni türbana A K P bir siyasi malzeme olarak bakmıştır. Bir istismar konusu olarak bakmıştır. Bu sorun çözülemediği sürece sömürecek bir konu olarak bakmıştır. O nedenle yaklaşımı yanlış olduğu için çözülememiştir. Oysa biz tam tersine bir yaklaşımla bu sorunu gerçekten çözmek ve Türkiye'deki siyasal platformun tartışma konularından biri olmaktan çıkarmak istiyoruz. Yaklaşım böyle olunca biz de çözeriz tabii. Ama şu anda devam etmekte olan bir hazırlık içinden benim çıkıp kendime göre şöyle çözeceğiz, böyle çözeceğiz demem, yetkili kurullarda tartışılmadan, rapor daha bitmeden takdir edersiniz ki e, çok yanlış bir şey olur.
Hı hı. Peki efendim, şunu da soracağım.
Bir kaçınma falan değil bu, sonucu bekleme.
Tamam, şunu da soracağım size. on iki Eylül'de evetin baskın çıkması e, durumunda partiniz içinde revizyona gidileceği konuşuluyor.
Tabii.
Buna dair e, C H P hakikaten yeniden şekillenecek mi? Nasıl bir hazırlığınız var? on iki Eylül sonrasına yönelik böyle bir beklenti olmalı mı?
Kim diyor bunu? Kim diyor efendim bunları? Kim diyor efendim bunu?
Konuşuluyor efendim, mutlaka siz de duymuşsunuzdur.
Kim konuşuyor? <laughs> Kim konuşuyor? Hayır efendim. Yani işin işin e, magazin tarafı, işin işin kulis tarafı, işin dedikodu tarafı öne çıkartılmak isteniyor.
Hiç kulağınıza gelmedi mi Sayın Anadol? Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi çok gerke, görkemli biçimde son kurultayını yapmıştır. Benim için de bir şereftir. O kurultayın başkanıydım. Ee, ben siyasal hayatımda böyle geniş katılımlı, böyle heyecanlı, böyle istekli, partiyi böyle e, ayağa kaldıran, göğe çıkaran bir kurultay görmedim. Yaşamadım. Başka partilerinkini de görmedim. Kendi partiminkini de görmedim. O şekilde bir yeni kadro seçildi. Hızla devam ediyor. Sayın Kılıçdaroğlu insanüstü bir çaba göstererek karış karış ilçe ilçe, il il, köy köy dolaşıyor. Ee, ben de birkaç geziye katıldım.
Hı hı.
Ne kadar memnun olduğumu ifade edemem. Böyle bir durumda şimdi e, on iki Eylül'deki
Peki Sayın Anadol, şunu da soracağım. Hazır siz yani öyle dedikodu olur mu dediniz ya. O zaman madem dedikodu olarak nitelediniz, ben biraz daha o dedikodunun içeriğine dair çok da belki detaya girmeden bir şey söyleyeceğim.
evet efendim.
Siz Kılıçdaroğlu diyorsunuz. Kılıçdaroğlu üzerinden konuşulmuyor. Daha ziyade teşkilat üzerinden bir revizyon olabileceği konuşuluyor.
<clears throat> Teşkilat üzerinde revizyonun nasıl yapılacağını tüzük belirler.
Hı hı.
Eğer o örgüt çalışmamışsa, parti suçu işlemişse, partinin ilerlemesine ayak diremişse, tüzükte sayılan görevlerini yerine getirememişse İlçe ise o il tarafından görevden alınır. Siyasi partiler kanununa göre de gizli oy, oylamayla yapılabilir. Aynı şekilde Merkez Yönetim Kurulu bu yönteme başvuracaksa yine siyasi partiler kanununa göre gizli oyla böyle bir karar verir. Şimdi bir genelleme yaparak on iki Eylül'den sonra revizyon yapılacak. Nerede yapılacak? Hangi ilçede? Hangi ilde? Nasıl olacak? Bunlar belli değil. Demin söylediğim gibi dedikodu kapsamı içindedir. Biz bunlarla meşgul değiliz. Biz bütün gücümüzle bu referandum kampanyası içinde evetlerin az, hayırların çok çıkmasını, Türkiye'nin hayırlı bir noktaya gelmesi için çalışıyoruz.
Anadol e, referandum sonu.